Evet. Son, sonunda girebiliyorum. Az önce ben kaydı açıp geri kapattım. Çünkü şöyle ki oyun girmiyor. Yani şimdi girmeyi başardım. Allah'ıma şükürler ki. Oğlum neredeyim lan ben? Neredeyim oğlum? Daha kötü yere atsaydın. <coughs> Var ya bu ne ama. Bir tane araba bulmam lazım, yoksa yok. Üf üf. Ya bir de bununla mı gideceğiz ya? Bu arada bir abonenizi alırım. Kardeşim hani çok boş ya. Silahım bile yok. Az önce çok inanılmaz bir şey yaşadım. La elimde silah yok. Bıçağı fırlattım yanlışlıkla. Adamın biri üzerime koşuyor, ateş ediyor. Diğeri de yanımda. Birini öldürdüm yumrukla, tamam mı? <laughs> Hemen onun silahını aldım. Mermi yok. Cephaneye yerleştiriyorum. İki adamlar mal. Biri de bottu zaten. İyi ki onlara denk geldim. Yoksa yiyordum ben hani. Hem de çok tatlı tatlı yiyordum. Oğlum beni buraya kim koydu? Ben belki buraya zıplamayacaktım. Belki ben buraya hoplamayacaktım. Hangi akıllı beni buraya koymayı akıl etti? Öf. Oğlum ne oluyor lan? Silahım da çok efsane ya. Öf öf. Oyundaki en bok gibi silahı buldum. Kendime inanamıyorum, ne kadar iyi. Thompson S M G'yi kim icat etti la? İş yapmıyor ki. Aha, araba buldum. Allah'ım sonunda yüzüme güldü bir gün. Ben bu cephanelerle maksimum Tatlıköy'e kadar giderim. <laughs> Espriyi anladınız mı? Bu espriyi yaptım. Artık siz de bir abone atarsınız.
Öf öf, turbosu da var, turbosu da. Gazla aslanım gazla, hadi gideceğiz buralardan. Hadi alana gireceğiz. La alanı kim küçültüyor? Şerefsizler, ben daha giremedim. Niye küçültüyorsunuz? Küstü. <laughs> Alan küçülüyor diye oyunu siliyormuşum bir de. Aha yedik naneyi. Aha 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 yedik naneyi. Aha ölüyorum. Aha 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 ağzıma çakıyorlar. Ben paçayı sıyırıyorum <laughs> sanırım. <laughs> Çok espriliyim bugün. Niye öyleyim ya? Süper esprili biriyim. İn şuradan. Bir şey de hissetmeyi istiyorum. A F K dursam biri beni eller mi? İyi soru. Sen şunları içe dur. Evet, videoya devam ediyoruz. Az önce bir pusu yedim. Pusudan kurtuldum. Birazcık lootlandım. <clears throat> Ucundan lootlandım. Hala düzgün bir silahım yok da pompalı falan. Bir pompalım olsa temizden hallederiz bu işi. Oyun çok akıcı değil şu anda benim için. O yüzden hani çok bir şey yapabileceğimi düşünmüyorum. Tam düşündüğüm gibi. Bu arada direkt şey çıkarsa M on altı falan direkt bırakıyorum her şeyi. Al git. Arabayı alıp gideceğim. Hemen buradan uzayalım da. Ben araba sürmeyi bilmiyorum.
Seni yapan, seni araba olarak koyalım buraya. Yeter ya, bu ne? Sana güzel loot var mıdır? Yani bir tane işe yarayan var. Oo. Ne işime yarayacak be abim bunu? Hangi akıllı koydu buraya? Bak bir paraşütle aşağı iniyor. Acaba onu havada indirir miyim? Yok. Onu başaramam ben. O kadar P U B G yeteneği yok bende. <clears throat> Seni alacağım zaten. Q B's falan hepsi bununla oluyormuş ha. Aha. Hayatın boyunca hiç bu arada pompalı kullanmamış, pompalıyla win almamış adam varsa o P U B G oynamamıştır. Pompalı da iyiyimdir. <coughs> Aa. O iki x'i verme ama ya. Çok kötü ki bak. Lazer değil, holo yap seni. iki x çok berbattır da işte uzağa gösteriyor. Yoksa işim olmaz. Çok iğrençtir ya bu. Vallahi dümdüz geçseniz, indirseniz bundan daha iyi olur. Q B's falan iyi olur da burada. Ona da <clears throat> bu silah hiç olmaz. Aha on iki kalibrelik. Kesin burada bir tane daha olacak. En sevmediğim de bu. Sona gelmeyi başardım. Şurada silah sesleri duydum da işte. Bir şey olmaz dedim. Alan iyice küçüldü. Bu arada bir like. Bir like ya. Bu seri için en video atmıyorum çünkü sınavlar var. Kafam dolu. Bir şey yapamıyorum. Gel.
Ay şansım, adam iyi oynuyor. Ahmet duşa bas Ahmet. Ahmet oha bas. Ahmet. Kaç kişi baymış bu? Hadi. Sana on bir mermimi sana harcadım kardeş. Bunun cezasını böyle veriyoruz. Yersen. Hadi. Oğlum sende hiç mi mermi yok ya? Harbi mi hiç bir mermi yok? Ya bizden mi gocunuyorsun be kardeş? Bizden mi gocunuyorsun? Oğlum. Ya bir sal abicim beni ya. Ben alanıma gitmeye çalışan küçük bir YouTuber. Sal abicim beni. Ya kardeşim bir salın ya. Düşmanın yatağına gelmişiz. Maşallah maşallah her yer düşman kaynıyor. Bir salmadılar beni. Dört tane killim var. Maşallah. Orada ne yapıyor? Orada pusuyor musun sen? Pusma evladım. Sen bir bayıl evladım. Aha, tüm takım öldü lan. Böyle bir şey mi var abicim? Nasıl kardeş? Bizden mi gocunuyorsun? Yakalarsam döverim ha. Adam olanı benim yaptığım. Hayır, bunu ölemem. Hadi lan oradan. Ya bir uydurma be abicim ya. Ya.
İyi lan. Geçen sefer birinci oldum, sıfır vermişti. Bu sefer yetmiş iki vermiş. Rakibi izleyeceğim. Ha iyi. En azından güzel ölmüşüm. Yani bu da bir şey. Oğlum bir de bunlar takımlıymış lan. Bende takım yok. Neyse on iki kilo var. Buna da şükür yarabbim. Yeni oyuna başlamış bir mala ölmeyi istemezdim. Pusuyor şerefsiz. Cakkal. Cakkal ya. Benden başka takımda adam yok. Ne istiyorsunuz? İyi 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 kona girdik. Bu da bir şeydir ya Rab. on iki killi adama indik. Bir de mal gibi öldüm ya. O alan, o Elpes'te o kadar hızlı gidiliyor muymuş? Bonus pes mi vardı? Kardeşim bir salın beni. Alırız babam, alırız. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Seviye atla. Böyle bir şey mi var? Tamam kardeşim. Tamam. Bu video birazcık ucundan ucundan birazcık uzamış olabilir. Neyse. Adam çok iyi oynuyor. Abone olur musunuz? He? Bir abone kardeşim. Bir abone.